Merhaba sevgili takipçilerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün hastanede altıncı günümüz. Burası bizim yatakhanemizin girişi. Ben sizlere şöyle bir e, vlog çekmek istedim. Çünkü gerçekten bizi canı gönülden seven takipçilerim İbrahim'in bugün ne yaptığını merak ediyorlar. Tekrardan herkeslere merhaba sevgili takipçilerim. Bugün çok şükür yüzümüz gülüyor. Allah'ıma bin şükür. Bugün hastanede altıncı günümüz. İbrahim Efe e, günlerden pazartesi. Doktorumuz sabahleyin geldi. İbrahim Efe'nin durumunu merak edenler var. Hatta e, bir önceki videomun altına yorum yazmışlar. Bugünkü durumu ne? İbrahim yemek yedi mi? Çok merak ediyor diyenler var. İbrahim yemek yemedi arkadaşlar. Sabahleyin doktoru geldi. Araya cumartesi pazar girdiği için gelmedi. Nöbetçi doktoru vardı. O da e, İbrahim Efe'ye doktor ne söylese onu uyguladı. Çarşamba akşamı saat on ikide yemesi, yemeği kestiler İbrahim Efe'den. Midesinde ülser olduğu için, e, bir de bağırsaklarında iltihap olduğu için eğer mide yerse mide kanaması geçirebilir, bağırsakları da patlayabilir dedi doktor. O yüzden İbrahim'i yemeği yasakladılar. Çarşamba akşamı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Neredeyse pazartesi altı güne geliyor ama e, gece on ikiden olduğu için bugün tam beşinci günü. Yarın Allah nasip ederse İbrahim Efe'm yemeğini yiyecek sevgili takipçilerim. Çocuğum gülerse ben de gülerim. O ağlarsa ben de ağlarım. Bugün çok mutluyum. Doktor e, İbrahim'in hastalığının hani güzel gittiğini söyledi. İlaçlar karşılık vermiş tedavisine. Döküntü diyorlar ayağındakilere. Bugün e, cildiyeye gönderdiler bizi. Döküntüden alıp da hani neyden kaynaklanıp olduğunu araştırmak için, ama döküntüleri gittiği için döküntü alamadılar yani ayağında. Eğer ilk geldiğimiz gün cildiye gitseydik o gün çok fazlaydı. Ayağını sanki böyle e, bıçak kesmiş gibi ya da jilet atan da kanar ya, o şekilde ayakları şimdi soldu. Çok, çok şükür Rabbime. Bin şükür sevgili takipçilerim. Cumartesi pazar olduğu için hemşireler hep o hani yaptıkları ilaçları, serumları, iğneleri falan not alıp oraya yazıyorlar. Doktor geldiği zaman onu aktarıyorlar. Onu aktardılar. O da dedi ki İbrahim'i kontrol edelim dedi. Ee, İbrahim'in affedersiniz yumurtalıklarına kadar geldi o hastalık. Sabahleyin oralarına baktılar. Ee, pek bir şey kalmamış çok şükür dediler. Ayaklarındaki döküntüler de gitti sevgili takipçilerim. İbrahim'in karnına bastı. Haldun Bey ismi, İbrahim'in doktorunun ismi. İbrahim dedi ağrıyor mu karnın dedi. İbrahim de yok dedi. Senin dedi karnın ağrıyor da dedi. Yemek yemek için dedi ağrımıyor diyorsun dedi. Ama ben hissediyorum ağrın var hala dedi. Yarına yarına kadar hı?
Yarına kadar dur bakalım dedi. Ama İbrahim ağrımadı diyor. Doktor bey tabii ki daha iyisini bilir. Bu arada e, şu başımdaki yazmayı Şerife Aydın ve Elmas Aydın bacım almış. Bana bir tunik almışlar, bir pantolon almışlar. yedi sekiz gündür aynı şeyi giyiyordum. Ben hani hastaneye İbrahim Efe'yi götürdük. Sadece kontrol için götürdüydük. Ondan sonra oradan yatılıya aldılar. Yatılıdan geri Aksaray'dan Konya'ya geldik arkadaşlar. Çocuğum iyi olsun da vallahi aynı esbabı ben bir senede giyerim. Yıkıyordum, şurada kuru diyordum. Sabahleyin giyiyordum. Ne olacak sanki, aman beğenileceğim mi? Benim yavrum iyi olsun da giydiğimiz esbab olsun. Yine de keselerine bereket olsun. Düşünmüşler, gelmişler. Ee, Allah razı olsun. Ben yedi gündür Konya'dayım arkadaşlar. Hiç Konya'da gibi hissetmiyorum kendimi. O kadar sevenlerim var ki bir Zehra bacım geliyor, bir e, Tuğba bacım geliyor, bir Merve'm geliyor, bir Şerife bacım geliyor, bir Elmas bacım geliyor. Ama artık ziyaretçi yasak arkadaşlar. Çünkü e, İbrahim Efe'nin doktoru dün kızdı, senin çocuğun dedi. E, onun ona ne diyordu İbrahim Efe'ye? Bir şey diyordu. Senin çocuğun enfeksiyon enfeksiyon bir hastalığı olduğu için hani enfeksiyon kapar. O yüzden ziyaretçi kabul etmiyor. Hatta e, izliyorlarsa Zehra bacıyı da doktorumuz kovaladı. Tuğba'mı da kovaladı. Merve'mi de kovaladı. Elmas bacımı da kovaladı. Bugün de bir tane takipçim gelmiş. O da kapıdan beni çağırdılar. Elmas seni bir ziyaretçin var diye. Ben Serkan geldi zannettim. Baktım Serkan arıyorum. Karşıda bir bayan. O da beni bildiği için Elmascığım dedi. O da e, aslen kendisi buralı değilmiş ama sekiz senedir Konya'daymış. Beni YouTube'dan izliyormuş. E, çok seviyorum diyor. Çok böyle güçlü bir annesin diyor. Seni kendime benzetiyorum diyor. İbrahim Efe'ye meyve suyu almış, su almış. Böyle e, halleyi almış. Hasta ziyaretine gelmiş. Allah razı olsun. Numaralarımızı aldık verdik. Konuştuk. O öyle gitti. Daha sonra sabahleyin Serkan geldi arkadaşlar. Ee, İbrahim Efe'nin bazı kan e, araştırmaları olacaktı. La, laboratuvara gitti Serkan. Buradan doktor hanımlar söyledi. Burada o işler olmuyormuş herhalde. Laboratuvardan tüpleri getirdi. yedi sekiz e, tüp kan gönderdik Serkan'la birlikte. O da herhalde bu onu araştırmak dokuz yüz elli T L'ymiş. Hani özel oluyor herhalde. Onu da yaptırdık İbrahim Efe'ye. iki yüz elli T L'lik de e, bir de korona testi mi bir şeymiş işte. Kordino, kordino testi miymiş bir şey diyorlar ona da. Onu da yaptırdık. Serkan kan tüpleri getirdi. İçine kanlarını koyduk. Geri Serkan'la birlikte gönderdik. Bugün göz muayenesi yapıldı. İbrahim Efe'min hani bu hastalıktan bir oraya yansımış mı diye. Gözünde de bir şey çıkmadı çok şükür. Kolunun buraya e, ne onun adı? Aklıma şu an gelmedi.
Alerji testi. Alerji testi yaptılar. Ona da üç gün ne su değecekmiş, ne kazak giyecekmiş, ne de kaşıyacakmış. Onu da yaptırdık. Daha sonra genetik testi yaptılar bugün. E, genetik yani bu hastalık nereden geliyor diye yine kan verdik. Bugün bayağı kan verdi İbrahim Efe. Dün de burada hemşireleri birbirine kattı. Dün kan alacak dediler. Bu da bıktım diye ağladı. Burayı yeri göğü yırttı. Onların kimini ıstırdı, kimini e, vurdu. Gerçekten hani gönlünü yapalım da ondan sonra alalım dedim. Ben İbrahim'le biraz konuştum. Allah'a şükürler olsun. Sonra ikna oldu. E, bu arada Serkan da buradaydı arkadaşlar. O biraz önce Dursun amcamlara gitti. Biz YouTube'dan tanıdık Dursun amcamları, Elmas bacımın babası gel. Bizlere anne baba oldular. Gerçekten hani şu an Serkan onların yanında yatmaya gitti. E, Abdullah abi var, Elmas bacının eşi. Onlarla sohbet edeyim, biraz erken gideyim dedi. Biraz oturduk burada. Çocuk yok.
İstiyor musunuz? Tamamdır.
Anne istiyorum ha. Ben iyiydim anne.
İbrahim Efe ile konuştular. Serkan'la İbrahim Efe de biraz e, konuştular, koklaştılar. O şimdi gitti sevgili takipçilerim. Kapıya vurdular biraz önce. İbrahim de bugün aşağıda biz işte bu göz e, göz filmi çekmeye, hani göz şeysi diyorlar ona, ne diyorlar? Vallahi hiçbir şey aklıma gelmiyor canlar. Konuşamıyorum. Aklıma şu an var ama gelmiyor. Göz filmi mi diyorlar, bir şey diyorlar. Böyle gözünü tutuyorsun da puf diye çekiyor İlk başta. Ondan sonra İbrahim oraya götürürken bir tanesi herhalde tost yerken görmüş. Şimdi kapıya vurdular iftar yemeği verelim mi diye. İbrahim de tost verelim mi diyor. Aklı tostta. Ona da inşallah doktor yarın nedirse onu yedirecek. Zaten tuzlu ve tatlı yasak. Ee, bu arada gerçekten hani bizi o kadar çok seven takipçilerimiz var ki Allah her birinden razı olsun. Ee, söyleyeceğim bunlar sevgili takipçilerim. Bugünkü videom da böyle olsun. Bizleri merak edenler var. Allah hepsinden razı olsun. Gerçekten hani arayıp da köy içi olsun, şehir içi olsun, bizim köyden, civar köylerden numaramızı bulup da arayan tüm takipçilerimize de selam olsun. Konya'dan bizi izleyen bir sürü takipçilerimiz varmış. Allah razı olsun hepsinden. Ne isteyen varsa gönderelim diyenler var. O kadar arayıp da sevip sayanlar var ki Konya'dayız, bir ihtiyacın varsa gönderelim Elmas bacım diyenler var. Efendim artık hani çekim yapmak istemiyorum. Çünkü gerçekten üç günün içinde çocuğumu elimde kaybeder gibi oldum. O yüzden hani e, o, onun şu an kulaklığı var. Beni duymuyor. İn, e, tabletinden Kulaklıktan hem müzik dinliyor hem de oyun oynuyor. Oyalansın diye. Babası da bugün hat almış gelmiş İbrahim'e. Telefonu da vardı zaten. O hattından artık istediği zaman bizleri arayıp soracak İbrahim'im. Bugün okula, yan tarafta okul vardı. Ee, oradan bir tane öğretmen geldi. Çocuğun canı sıkılmasın. Hani boyama bir şeyler falan isterseniz gelin götürün diye aramış, şey söylemişti ilk geldiğimiz gün. İbrahim'in daha ayaklarında can yok arkadaşlar. E, tuvalete falan götürürken hep ben yardım ediyorum. Kalkıp otururken bayağı sıkıntıları var. E, e, vücudunun her yerinde ağrılar var ama şöyle söyleyeyim, atakları geçti. Ağrıları geçti. O yüzden biz çok mutluyuz. Yavaş yavaş iyileşiyor çocuğum. Sizlerin duasın, duasıyla, ilk başta bence sizlerin duasıyla, daha sonra doktorlarımızın e, çabasıyla Rabbim herkese şifa versin. Hastanede olup, evlerinde hasta olup, her yerden dua bekleyen kardeşlerimize de Rabbim şifa versin. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Biz yavaş yavaş iyiye gidiyoruz sevgili takipçilerim. Bizleri merak edenler var. Şöyle söyleyeyim. Ee, bazı takipçiler gerçekten hani beni e, kalpten vurmak istiyor. Video çekersem e, çocuğun hastayken canın video çekmem istediği diye mesaj atıyorlar. Video çekmezsem işte takipçilerim, seven takipçilerim yazıyor. Bizi merakta koyma. İbrahim Efe bugün ne yaptı? Yemeğini yedi mi? İyi mi? Siz iyiyseniz biz de iyiyiz diyorlar. Benimle birlikte ağlayıp benimle birlikte gülen takipçilerim var. Allah onlardan ne muradı varsa versin. Gerçekten o kadar güzel insanlar tanımışsın ki yedi gündür hastanedeyim. Konya'dayım ama hiçbir zaman yokluğunu aramadım. Sanki Aksaray'da gibiyim. İnanın gurbetlik çekmedim. Ben hiçbir zaman hani yalnız bırakmadılar. Telefonlarımız hiç susmadı. Allah hepsinden razı olsun. Ee, burada gerçekten birkaç kişi kötü yorum yaptı. Onlara da sadece şunu söylemek istiyorum. Mübarek gün kötü şeyler söylemek istemiyorum. Allah onların da kalplerini aydınlatsın inşallah. Hani e, böyle bir hastalık versin de beni unuttursun desem bazen diyorum sinirimden, ondan sonra pişman oluyorum. Çünkü bu hastalık çok kötü arkadaşlar. Rabbim hiç kimseye vermesin. Hele evladın gözünün önünde bağırıp ağlayıp yerleri e, böyle yırttığı zaman, tırmaladığı zaman elinden hiçbir şey gelmiyor. O yüzden çok zor sevgili takipçilerim. Bir de e, ben şunu da söylemek istiyorum. Burada gerçekten çok güzel insanlar tanıdım. Hemşireler olsun çok iyi. Böyle sanki hiç hemşire gibi değil, arkadaş gibiler.
Doktorlar çok esprili. Allah razı olsun. Yavrumun şifasını bulup yaptıkları için. E, Rabbim hiçbir zaman dertsiz, hani dermansız dert vermemiştir. Derdini veriyor, dermanı da veriyor. Biz dermanımızı Konya'da bulduk. Konya Mevlana'ya da selam olsun. Gerçekten Konya'mız çok iyi. Şöyle pencereden bir bakıyorum. İnsana huzur veriyor. Biz yavaş yavaş iyiye gidiyoruz sevgili takipçilerim. Annem, babam, kayınvalidemgil, ablalarım hepsi çok üzüldüler. Ben, ben nasıl üzgünsem onlar da üzgünler. Ben sevinçliysem onlar da sevinçliler. Aile gerçekten bu demek. Sizler de ben mutlu olduysam sizler de mutlu oldunuz. Ben üzüldüysem sizler de üzüldünüz. Bugün Filiz bacım aramış, büyük bacım. Diyor ki Elmas'ım diyor, videonu izliyordum diyor. Büyük oğlu İbrahim Efe'nin bir önceki attığım videoda canım bir şeyler istiyor dediği zaman hani karnını doyurmadan inan üzüldü kalktı sofradan dedi. Duygulandım. İbrahim'im gülüyor sevgili takipçilerim. O gülünce ben de gülerim. O ağlayınca ben de ağlarım. Allah'ım hiçbir ananın ciğerini yakmasın. Kendinize iyi bakın. Biz bugün böyleyiz. Allah'a emanet olun. Bir de şöyle söyleyeyim. Hani insan kaç yaşına gelirse gelsin başına gelmeyen kalmıyor. E, orucumun ilk günü üç bardak su içtim. Saat on birde ilk girdiğimiz odaya, biz bu bizim ikinci odamız. İbrahim Efe'nin Akdeniz ateşi ve F M hastası olduktan sonra odamızı ayırdılar. Şimdi biz özel odadayız. İlk başta dört yataklı odaya yatırmışlardı. Daha sonra buraya aldılar. O gün de işte ben İbrahim'in canı çekecek diye saat on bire kadar yemek yemedim. İftarımı o odada açtım. Ertesi günde gidince anne gitme anne diye bağırıyor. Hani hastanede o zaman çok ağrılar vardı. İkinci günde orucumu ister inan ister inanmam belki beni dalga geçip eğlenip e, olacak, eğlenenler olacak, yani dalga geçenler olacak. Ben orucumu ikinci gün tuvalette açtım arkadaşlar. Yemeğimi tuvalette yedim. otuz iki yaşındayım, başıma bu da geldi. Hani başıma gelmez demeyin. Bugün bana yarın size, Allah vermesin. Bazı kişiler gerçekten mutlu oluyormuş. Hani benim hastanede olup da e, haz alıyormuş, mutluluk alıyormuş. Bu Rabbimin bana verdiği bir sınav. Evladımla sınanıyorum. E, hani gerçekten ben sınavımı Allah'tan geldiğine inandığım için Allah'ım da onun derdini alacağına yine inanıyorum. İnancım sonsuz. E, şöyle söyleyeyim, Yasin-i Şerifler, hatta ben şöyle söyleyeyim, Yasin, ben Kur'an-ı Kerim'i okuyan bir bayandım. İnanın hastanede yedi gündür hastanedeyik. Yasin-i Şerif'in e, sayfalarını ezberledim. Artık ezbere okuyorum. İbrahim Efendi hoşuna gidiyor. Ben okuduğum zaman çocuğum uyuyor, ninni niyetine geçiyor. Bizim kalbimiz ferah, ferahlıyor. Hani Kur'an-ı Kerim'le, Allah'ın ismiyle, zikriyle.
Buradan o kişilere de şöyle söylüyorum. Hani hastanede olup da haz alanlar var ya, bana yorum yapanlar, işte onlara sesleniyorum. İnşallah sizlerin kalbini de Rabbim ferahlatır, huzura erdirir. Allah'ın sevgisine, huzuruna sizleri de eriştirir ki böyle kötülükler düşünmezsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar canlarım.